Merhaba arkadaşlar, model şirketimiz Türk Traktör. Önce iki bin yirmi bir yılının sonunda neler yapmış ve ilk çeyrekte neler yapmış, bundan sonra son bilanço dönemini inceleyelim. Bu arada e, mesajdan birçok arkadaş eskiden cari dönemde hisselerin olması gereken fiyatını açtığımı, herkesten paylaştığımı artık niçin e, göstermediğimi soruyorlar. Arkadaşlar, e, yazılıma ve eğitime bir takım maliyetlere katlanan arkadaşlar var. Hem onlar yazılıma sahip olup hem bu işin eğitimini alırken onlara karşı çok büyük haksızlık olacağı için cari dönemdeki fiyatları gizliyorum. Bütün hadise bundan ibaret. <clears throat> Evet, önce iki bin yirminin son çeyreği ile iki bin yirmi birin son çeyreği bilanço düzenlemesine göre şirkete şöyle bir baktığımızda önce e, direkt önemli olan, ilk bakışta bize fikir beyan edecek olan şirket ve ortak karlılık oluşumuna bakalım. Şirket karlılığı yüzde iki virgül yetmiş yedi iki bin yirmi birin yıl sonu itibariyle bir önceki yıla göre artış kaydetmiş. Fakat satış karlılığı yüzde yaklaşık üç oranında azalmış. Katkı payı yüzdesi yüzde yaklaşık otuz dörtten yüzde otuza gerilerken emniyet marjı da yüzde kırk dört buçuktan yüzde kırk buçuğa azalmış. Ortak karlılığına baktığımızda ortak karlılığı şirket karlılığının üzerinde gerçekleşmiş ki şirket karlılığı evet oldukça üzerinde gerçekleşmiş. Ortak karlılık oluşumuna baktığımızda borçların öz kaynakları oranı azalırken varlık karlılığı yaklaşık yüzde üç oranında artarken borçların maliyeti yüzde dört virgül otuz üç azalarak finansal kaldıraç işletmenin lehine gelişmiş ve net ortak karlılığı yüzde on buçuk oranında artmış. Net ortak karlılığı şirketin ortak olan hisse ve pay sahiplerini ifade etmekte arkadaşlar, biliyorsunuz daha önce söylemiştim. Reel satışlarına yani reel büyümeye bakalım. Net satışlar yüzde seksen altı buçuk oranında artarken reel olarak yüzde üç virgül altmış sekiz artış göstermiş.
Varlıklar yüzde yirmi altı azalırken, enflasyona yenik düşerken öz kaynaklar yüzde yirmi bir, yaklaşık yüzde yirmi bir enflasyona yenilmiş. Net dönem karı da yine enflasyon karşısında yüzde beş buçuk azalış göstermiş. Gelelim dış ticaret işlemlerine. Reel olarak yurt dışı ihracat gelirleri yüzde otuz ikiden yüzde altmış sekize artarken ithalat giderleri yüzde kırk dörtten yüzde elli altıya artmış. Toplam maliyetler içerisindeki ithalat payı yüzde otuz altı buçuktan yaklaşık yüzde kırk altıya artmış ve şirket dış ticaret fazlası vermiş, ticaret açığı yaşamamış. Peki bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatı temettü kapitalizasyon yöntemine göre yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda hisse olması gereken fiyatı yaklaşık iki yüz doksan T L olarak hesaplanmakta. Ee, bu tarihlerde bu hisse, bu arkadaş borsada kaç liradan fiyatlanıyormuş? Bakalım hemen. iki yüz beş lira, iki yüz altı lira civarında borsada işlem görmekteymiş. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de evet iki yüz seksen altı lira olarak hesaplanmakta. İlk çeyreklerde ne yapmış? Hemen kısaca ona da bakalım. Evet. iki bin yirmi ikinin de ilk çeyreğini çağıralım. Evet, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde iki bin yirmi bire göre şirket karlılığı yüzde iki virgül yirmi yedi azalırken satış karlılığı da yüzde iki virgül on dokuz azalmış. Katkı payı yüzdesi otuz iki buçuktan otuza, emniyet marjı kırk ikiden otuz sekiz buçuğa azalırken ortak karlılığı da yüzde üç otuz azalmış. Ve borçların öz kaynakları oranı yüzde bir bir önceki yıla göre artarken varlık karlılığı da yüzde iki virgül yirmi yedi azalmış. Borç maliyeti yüzde sıfır yirmi yedi artmış ve finansal kaldıraç şirketin lehine gerçekleşmiş. Net ortak karlılığı yüzde sıfır yirmi beş azalmış.
Reel satışlarına bakalım. Evet, iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde parlak bir bilanço dönemi yaşamamış. Net satışlar yüzde kırk sekiz buçuk artarken reel olarak yüzde otuz bir yaklaşık azalış göstermiş, enflasyona maruz kalmış. Varlıklar yüzde yaklaşık yirmi bir enflasyonun altında ezilmiş. Öz kaynaklar yüzde otuz altı, o da enflasyona yenik düşmüş. Net dönem karı da yüzde yaklaşık otuz altı buçuk enflasyona yenik düşmüş. Dış ticaret işlemlerine baktığımızda yurt dışı ihracat gelirlerinin payı yüzde kırktan reel olarak yüzde altmışa artarken ithalat giderlerinin payı yüzde yirmi dokuzdan yüzde yetmiş bire artış kaydetmiş ve işletme bu dönemde cari açık vermiş. İthalat giderlerinin toplam maliyetler içerisindeki payı yüzde on bir buçuktan hızlı ve yüksek oranda yüzde yirmi sekize artmış. Peki bu tarihte hissenin olması gereken fiyatına baktığımızda bir dört yapalım. Borsada iki yüz kırk buçuk, iki yüz kırk virgül kırk T L'den fiyatlanırken temettü kapitalizasyon yöntemine göre olması gereken reel fiyatı üç yüz on sekiz T L hesaplanmakta. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de o dönemde beta bir sıfır sekiz, on yıllık hazine tahvil yani iskonto oranı yirmi bir seksen sekiz olarak hesaplandığında üç yüz on dört lira olması gereken fiyatı hesaplanmakta. Evet, rasyolarda da son derece sıkıntılı bir dönem olduğu görünmekte. Peki geldik bu en son bilanço dönemine, yani iki bin yirmi birin ikinci çeyreği ile iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreği bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde varlık yapısına baktığımızda toplam varlıklar içerisinde işletme sermayesinin payı yüzde yetmiş sekizden yaklaşık yüzde yetmiş sekizden e, cari dönemde yüzde seksen ikiye artmış. Toplam varlıklar içerisinde sabit kıymetlerin payı yüzde yirmi iki virgül yirmi dörtten cari dönemde yüzde on yedi virgül seksen üçe azalış kaydetmiş.
Toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı yüzde otuz buçuktan yüzde on sekize gerilerken ticari alacakların payı stabil kalmış yüzde yirmi birle. Toplam varlıklar içerisinde stok payı yüzde yirmi ikiden yüzde otuz altıya belirgin şekilde artarken cari fiyatlarla üç milyar dokuz yüz otuz dokuz milyon yedi yüz yetmiş bin dört yüz kırk bir lira bir e, iktisadi varlık artışı sağlarken reel olarak varlıkları yüzde yirmi üç enflasyon karşısında azalmış. Kaynak yapısına baktığımızda varlık e, şirket varlıklarını kısa vadede kısa vadeli yabancı kaynaklarla bir önceki dönem yüzde elli dokuz buçuk oranında fonlarken cari dönemde yüzde altmış dokuz oranında fonlamak. Varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı ise yüzde yaklaşık on beşten yüzde on bire gerilemiş. Şirket varlıklarını kısa vadeli yabancı kaynaklarıyla fonlamak. Varlık finansmanında toplam borçların payı yüzde yetmiş dört buçuktan yüzde seksene artarken varlık finansmanında öz kaynakların payı yüzde yirmi beş buçuktan yüzde yirmiye gerilemiş. Şirket varlıklarını yüzde seksen toplam borçlarıyla fonlarken yüzde yirmi öz kaynaklarıyla fonlamakta ve toplam borçları öz kaynaklarının dört kat üzerinde seyretmekte. Kısa vadeli yabancı kaynak bileşenlerine baktığımızda toplam kaynaklar içerisinde finansal borçların payı yüzde on birden yüzde yirmi yediye artarken ticari borçların payı yüzde otuz yediden yavaşça yüzde otuz altı buçuğa azalmış. Kısa vadeli yabancı kaynakların payını artıran finansman yükünden kaynaklanmakta. Daha kapsamlı inceleyecek olursak önce yabancı para pozisyonuna bakalım. Bir önceki dönem dört yüz yetmiş bir milyon sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz elli beş T L yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken yıllık bir yıl içerisinde yüz seksen beş milyon yedi yüz otuz bin fazlalığını azaltarak Cari dönemde net yabancı para pozisyon fazlalığı iki yüz seksen altı milyon yüz altmış dört bin yedi yüz kırk altı liraya gerilemiş. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı yaklaşık yüzde yirmi iki azalırken yabancı kaynakların payı yüzde yedi buçuk artmış. Öz kaynakların borçları karşılama oranı yüzde yirmi yedi azalırken kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde sekiz artış sağlamış. Finansal borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payı yüzde yüz sekiz buçuk gibi çok hızlı ve yüksek oranda artarken net finansal borçları yüzde beş yüz doksan üç buçuk gibi büyük oranda artış kaydetmiş. Uzun vade vasat bir değişim göstermiş. Gelelim öz kaynaklarına. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı kısmen azalırken devamlı sermaye kısmen azalmış ve toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılık payı kısmen azalmış. Toplam öz kaynaklar yüzde üç oranında ödenmiş sermaye, yüzde yüz yirmi üç buçuk oranında da içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve ya dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. Hemen şirket ortak karlılık oluşumuna bakalım. Şirket karlılığı yüzde üç virgül yirmi dokuz azalırken satış karlılığı yüzde bir virgül yirmi iki azalmış. Katkı payı yüzdesi yüzde otuz bir buçuktan yüzde yirmi dokuza gerilerken emniyet marjı kısmen çok cüzi azalış göstermiş. Şirket karlılığı gibi ortak karlılığı da ve şirket karlılığından daha fazla e, azalmış. Borçların öz kaynaklara oranı yüzde bir oranında artarken varlık karlılığı yüzde üç virgül yirmi dokuz azalmış. Borçların maliyeti yüzde bir virgül yetmiş dokuz artarken finansal kaldıraç işletmenin lehine gerçekleşmiş ve net ortak karlılığı yüzde beş oranında artmış. Dolayısıyla hisse senedi yatırımcısı açısından aranan koşul gerçekleşmemiş. Niçin? Şirket karlılığı yüzde üç, ortak karlılığı yüzde beş azaldığı için.
Bu demek değildir ki hisse gitmeyecek veya düşecek. Hayır arkadaşlar, borsada iki artı iki dört değil biliyorsunuz. Gelelim gelir tablosuna. Tabii bütün verileri arkadaşlar enflasyon düzeltmesine göre yapıyoruz. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı stabil kalmış yüzde seksen bir virgül kırk dörtten. Cari dönemde seksen bir virgül altmışa çok küçük bir artış sebebiyle toplam gelirler içerisindeki brüt kar payı yüzde on sekiz buçuktan yüzde on sekiz virgül kırka yavaşça küçük bir şekilde azalış göstermiş. Faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisindeki payı yüzde beş virgül otuz sekizden yavaşça yüzde altı virgül kırk beşe artmasının neticesinde de esas faaliyet karlılık payı yüzde on üçten yüzde on ikiye gerilemiş. Finansman gelirleri azalışı, finansman gelirleri azalmış. Şirketin finansman gideri yok, tam tersine geliri var. Dolayısıyla vergi öncesi karlılık payı da yüzde on dört otuz ikiden yüzde on ikiye olarak azalarak gerçekleşmiş. Vergi giderlerinin payı yüzde üç kırk birden yüzde bir on yediye azalmasının neticesinde toplam gelirler içerisindeki vergi gider payının üç kırk birden bir on yediye azalmasının neticesinde de dönem karı yüzde on doksan birden yüzde on virgül seksene çok küçük azalışla gerçekleşmiş ama reelde yüzde otuz dört azalış göstermiş net dönem karı bir yıl öncesine göre. Nakit akım tablosuna bakalım. İşletme faaliyetinden nakit girişi yüzde beş bin sekiz yüz yetmiş yedi oranında azalırken esas faaliyetlerden nakit girişi yüzde beş yüz otuz yedi oranında artış sağlamış. Şirket işletme faaliyetlerinden bir milyar üç yüz seksen üç milyon beş yüz yedi bin yedi yüz kırk sekiz T L nakit oluşturmasına karşın cari dönemde nakit ve nakit benzeri varlıkları yirmi üç milyon beş yüz kırk bin üç yüz kırk dört T L artış sağlamış. Satışlardan nakit girişinin satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı yüzde yüzün üzerinde yüzde yaklaşık yüz yirmi bir oranında artışıyla satışlardan nakit girişiyle satılan malın maliyetini karşıladığını görüyoruz ve yine Şirket mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için bir dizi yatırımlara gittiği görülmekte. Bu yatırım faaliyetlerinden ötürü de yaklaşık üç yüz milyon gibi bir nakit açığı vermiş. Finansman faaliyetlerinden nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı işletme faaliyetinden açık vermesi sebebiyle yüzde yüz seksen oranında azalmış. Vergi öncesi dönem karı vasatın üzerinde yüzde ellinin üzerinde yüzde altmış dokuzdan ama yüzde yüzden uzak gerçekleşmiş. Kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde on beş buçukluk kısmı faaliyetlerinden elde edilirken yüzde yetmiş dokuz ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak, yüzde seksen beş buçuk ağırlıkla da işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturmuş. E, faaliyet başa başı çok cüzi bir artış var. Toplam gider başa başında da kısmen bir artış görülmekte. Bu artış da tabii ki brüt kar marjını ve karlılığı olumsuz etkileyecektir. Net işletme sermayesi yüzde otuz iki oranında artış göstermiş iki yüz yetmiş bir milyon sekiz yüz seksen dört bin T L olarak. Rasyolarına baktığımızda likidite oranları azalmış eğiliminde ve olması gereken değerlerin altında kalıp likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları oldukça kötü gerçekleşmiş. Kaynak yaratma vasatın altında kalmış, etkinlik oranları da yine vasatın altında kalmış ki dikkatimi çeken şurada yok. Edward Altman'ın ve Gordon Springate'e göre risk model yönetimine göre düşük risk içermekte ama bizim hocalarımızın sürdürülebilirlik risk analiz metotlarında yüksek risk içerdiğinde işaret etmekte. Evet, karlılık oranları oldukça düşük gerçekleşmiş. Azalış göstermiş. Reel satışlara baktıydık. Gelelim hisse değerine. Dün itibariyle borsayı iki yüz kırk beş liraya iki yüz kırk dört virgül doksan T L'den fiyatlanarak kapanmış. Evet, hisse olması gereken değerinin altında işlem gördüğü bir gerçek ama sebepsiz değil. Sebepsiz değil arkadaşlar. Evet, bir başka model şirketi görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.